Yani neden sizi sevsinler, ne hüneriniz var, ne özelliğiniz var diye kağıt dağıttık arkadaşlara. Bize kendinizi anlatın dedik. Arkadaşlardan gelen niye sizi alsınlar diye soru böyleydi. Niye sizi alsınlar? Gelen, içinizden gelen cevapları hemen okuyorum hızlıca. Gönül bu, ota da konar bana da. Galatasaraylıyım, beyaz daha ne olsun? Bu da enteresan. Doktor kızıyım, mühendisim, araba istiyorum, evlenmek için idealim demiş. Evet. Almanca öğrenmek isteyen benimle evlensin diye gelmiş. Ev kızlarının sonuncusuyum diyor. Büşra Maraşlı yazmış. Sen misin? Yani ev kızları sonu Nur Hayat bayağı bildiğiniz, evet. Nefes alıyorum. KDV'mi KDV'm. <laughs> Buradan mı? KDV'm, ÖTV'm yok. Masrafsızım çünkü sürekli sızıyorum yazmış. Allah'ın vergisi yakışıklılığım var yazmış. Uğur Buz. 32 yaşındayım ve 20'lik çıtır gibi görünüyorum demiş. Evet bakın hanımefendi gerçekten de hoşlanmış. Yani. Neden sizi alsınlar diye sormuştuk. Neden siz alsın alacaksa diye yazmış. Güzel, evet. Eğitimliyim, aşılıyım, cinsim diye yazmış. <laughs> Neden sizi alsınlar diye sormuştuk. Alın verin, ekonomiye can verin diye yazmış. Levent kendini güzel anlatmış. Her malın bir alıcısı vardır diye. Her gün duş alıyorum diye yazmış bir arkadaş. Bu soruya çalışmadan geldim demiş birisi. Çok güzel ve sempatiyim, akıllıyım, ailemi ve beyazı çok seviyorum. Beyaz beni alır mısın? Sen misin o? Ha. Olur, olur, neden hiç? Ha? Ha? Güzel yazmış bir arkadaşımız. Kroyum ama para bende yazmış. Evet. Beni Allah'ın sevgili kulu olduğum için alsınlar demiş bir arkadaşımız. Her türlü... Oo, bunu okumayayım, evet. Her türlü şeyim var demiş, evet. Olurum demiş yani. Olur demiş, bir sıkıntı yok yani. Dünyada tek kalsam anca alırlar yazmış. O bu güzel. Kim yazdıysa o sıra anca beni alınca vakıf olabilirler demiş. Ece çünkü kimse bir ben değil demiş. Bir arkadaşımız bazen çok iyi. <laughs> Bir arkadaşımız çünkü mutfakta aşçıyım, sokakta efendiyim.
Ama adaplı yazmış, adaplı. Çünkü mutfakta aşçıyım, sokakta efendiyim, yatakta horlamam yazmış. Evet. Bunu kim yazdıysa çıksın, sizi niye alsınlar yazmış birisi. <laughs> Evet, gönül bu. Yeniden buradayız, buraya geldik.